Merhaba, ben Aybüke Büşra Sümer. Kursumuzun ikinci videosu ile devam ediyoruz.
Evet, şimdi MATLAB OnRamp kursumuza kaldığımız yerden devam edelim. Daha önce 1 ve 2 bitirmiştik. Hatta 3'ün de ilk kısmını izlemiştik. Bir video vermişlerdi. Ama bu kaydımızda, videomuzda tekrardan 3'ü baştan başlayalım. Yani bu videoyu tekrardan izleyelim. Baştan 3'ü bitirelim. Evet, bize burada yine bir tanıtım videosu vermiş. Bunu öncelikle bir izleyelim.
When you start MATLAB, the default layout contains three main windows: the command window, the workspace, and the current folder. In the command window, you can enter MATLAB commands and they're executed as soon as you hit enter. The interactions you've completed so far have worked this way. Some commands create new MATLAB variables, and these variables are displayed in the workspace. Entering commands one by one in the command window is a quick way to try something out and see the result. However, solving problems often requires a sequence of commands. You can organize all your commands and their output together by creating a live script in the MATLAB editor. To create a live script, click New Live Script in the toolstrip. You can now enter your commands in the gray code box. Switch to text mode to add some description. You can now run multiple commands at once by clicking the Run button. This evaluates all the commands in order. The output appears in the pane on the right, but you can click these buttons to change the layout so the output appears immediately after the command that created it. Either way, you can see how the code relates to the output. And if you click on a result in the output pane, the command that created it is shown in the editing pane, and vice versa. You can also break your script into sections, which allows you to run just a portion of your code at a time. To run a single section, click the Run Section button. Saving your live script saves the code, output, and descriptions. You can share this interactive document with other MATLAB users so they can understand your ideas, run your code, and experiment for themselves. Or to share your results with anyone regardless of whether they have MATLAB, you can save your script as a static PDF or HTML document. Different people have different working styles, so you can customize the desktop as you see fit. Maximize the MATLAB editor or select one of the layouts to use live scripts and the command window together. In this course, you'll use the live editor to complete series of tasks. The command window and workspace will be minimized, but you can open them anytime to try out commands or view your variables.
Evet, videomuz bitti. Şimdi devam edelim diğerini ile. Evet, bunda da diyor ki R eşittir 3 yazalım öncelikle. Ve bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi R eşittir 3 yazdı. Aynı zamanda Workspace'ten de bunu kontrol edebiliriz. Burada da yine gördüğünüz gibi Workspace double şeklinde yazdı. Eğer bunu kapalı değil de şu şekilde görmek istersek de yine tuşa basarak buradan sonuçları da tek tek görebiliriz. Devam edelim. Tamam, doğru yaptık. Diğerine geçelim. Bu sefer de comment'e devamını şunu yazmamızı istiyor. X eşittir pi çarpı r kare olsun diyor. Evet, şimdi birlikte çalışalım. Evet, bu x'in sonucunu buradan buldu. Bu r'yi az önceki yazdığımız, atadığımız değeri alarak yaptı. Bunu yine workspace'ten de x'in değerinin eşitliğini bu şekilde diye bakabiliriz. Tamam, bu da doğru. Devam edelim. Burada da yine comment, video ve workspace'i görebileceğimizi ve kullanabileceğimizi söylüyor. Devam edelim. Burada R eşittir R değerini 0.5 yapmamızı istiyor. Ve tekrardan çalıştırmamızı istiyor. Eğer bunu sadece bu bölümü çalıştırırsak run section yapmamız gerektiğini ama buradaki x değerini yeni güncellediğimiz değer olmasını istiyorsak ikisini de birlikte çalıştırmamız gerektiğini söylüyor. Yani mesela şunu çalıştırdığımızda run section oluyor. Yani R'nin değerini güncellemiş olduk artık 0.5'e. Artık hepsini toptan çalıştırabiliriz. Ve böylelikle R'nin yeni değerini bulmuş oluruz. Bir kontrol edelim. Evet, doğru. Devam edebiliriz.
Yine burada da aynı şeyi söylüyor. Yani bunun değerinin değişmesi istiyorsak, örneğin bunu 0.6 yaparsak, bunu çalıştıralım, önce bir güncelleyelim. N 0 olsun. Tekrar bir değeri bulmamızı isteyelim, atıyorum. Bu da yine güncel R 0.6 iken ki değerini tekrardan hesaplatmış oluyoruz. Devam edebiliriz burada. Burada ise görev 1'de ise eğer hata olursa bu ünlem, kırmızı ünlem işaretinin verdiğini söylüyor. Mesela buradaki olduğu gibi. Eğer böyle bir şey varsa bize hata mesajı verdiğini söylüyor. Mesela burada hatamız iki tane çarpı işaretinin olması. Burayı bir düzeltelim mesela. Evet, bu bakın hata şeyi gördüğünüz gibi kalktı ve değeri buldu. Burada da ise sarı çizgi vererek uyarı verdiğini söylüyor. Yani iki tane R değerini iki farklı şeye atadığımızı söylüyor. Yani burada bize bir uyarı veriyor aslında. Yani doğru olan atıyorum R'nin 3 veya sadece R'nin 6 olması. O yüzden biz şunu bir silelim mesela. Bu şekilde çalıştıralım. Gördüğünüz gibi o altındaki çizgi de kalktı. Yani uyarı çizgisi de kalktı. Bu bir hata değildir, çalışırdır ama yani iki farklı R değeri olmayacağı için doğrusunu yazmamız daha iyi olur. Burada da iki tane çarpı vardı. Bunu düzelttik, değiştirdik. Böyle olması hatalıydı. Bu doğru haline yazdığımızda ise x değerini verdi, sonucunu verdi. Workspace'ten de baktığımızda görüyoruz. Devam edelim. Tamam, yaptık.
Şu an burada ne yapmam gerektiğini anlayamadım açıkçası başka. Hatam nerede? Tamam, bunu da yaptık. Sanırım şunu silmemem gerekiyordu galiba. Bir de bunu tekrardan yazalım. Belki doğru budur. Evet, buymuş. Yani tabii ki ikisinin aynı farklı değerler atamak yanlış bir şey ama sanırım bu görevde bu şekilde olduğunda kabul ediyor. Devam edelim. Yine burada da uyarı, burada da sadece hata değil de turuncu bir ünlem işareti verirse uyarı olduğunu söylüyor. Devam edebiliriz. Şimdi başka bir bölüme geçeceğimiz için bu videoyu da burada tamamlayalım, bitirelim. Bunu bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam ederiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.